Biz diyor milli bir hükümetiz diyor. Biraz sonra söyleyeceğim ne kadar milli olduğunu. Efendim biz milli muhalefete de ihtiyaç duyuyoruz. Lafa bakın. Acaba Davutoğlu millinin ne anlama geldiğini biliyor mu? Emin olun endişem var. Milli demek ülkesinin çıkarlarını savunmak demektir. Sonuna kadar kendi ülkesinin çıkarlarının arkasında olmak demektir. Milli olmak Türkiye'yi pazarlamak değildir. Milli olmak Türkiye'yi pazarlamak değildir. Milli olmak Türkiye'yi dünyadan soyutlamak değildir. Milli olmak Türkiye'ye dünyada itibar kazandırmak demektir. İtibar kazandırmak. Hangi millilikten bahsediyorsunuz siz? Hangi millilikten? Bakın değerli arkadaşlarım. Şimdi bu milli hükümete soruyorum. Sözde milli hükümete, parantez içinde kocaman bir ünlem işareti. Soruyorum. Durup dururken kardeşim dediğin Esad'a niye birdenbire saldırdın? Kim seni tetikledi? Beraber tatil yapıyordunuz Bodrum'da. Ne oldu da birdenbire böyle düşman haline geldiniz? Seçimlerden önce diyorlardı ki, 7 Haziran seçimlerinden önce, bakın bizi tek başına iktidara getirmediniz. Görüyorsunuz her gün şehitler geliyor, terör aldı başını gidiyor. Bizi tek başına iktidara getirin, şehit meyit gelmeyecek diyorlardı. Tarihin en yoğun şehit sürecini yaşıyoruz. Tarihin en yoğun. Peki halkına yalan söyleyen bir siyasal parti milli olabilir mi? Milli kavramının arkasında yalan olabilir mi? Doğu Güneydoğu'da terör örgütü şehirleri silah deposuna dönüştürürken valilere aman ha sakın dokunmayın diye talimat veren bir iktidar Türkiye Cumhuriyeti'nde milli lafını ağzına alabilir mi? Milliymiş. Türkiye'yi savaşa sokmak istiyorlar. Herkes sokmak istiyor. Bunlar da teşne. Eğer sen millilikten söz ediyorsan savaş çıktığında kendi çocuklarını gönderecek misin cepheye? O zaman ben sana milli diyeceğim. Biz çok sık kullandığımız bir deyim vardır. Bizim kimse milliyetçiliğimizi test edemez. Biz milliyetçiliğimizi Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına yazan bir partiyiz. Kimse unutmasın bunu.